Beşiktaş ve Göztepe karşı karşıya gelecek. Beşiktaş ve Fenerbahçe e, yarın sahne alacaklar. Yine Trabzonspor İstanbul'da Altay'la kozlarını paylaşacak. E, Beşiktaş'ı konuşalım istiyorum. Beşiktaş otuz yedinci hafta mücadelesinde deplasmanda Göztepe ile karşı karşıya gelecek dedik e, sevgili seyirciler. Siyah beyazlı ekibinde muhtemel on birinden hızlıca bahsedeyim. Emre, Serdar, Wellington, Montero, Rozier, Josef, Emirhan, Umut, Gezal, Kenan, Alex Teixeira. Eksikler var Beşiktaş'ta. Göztepe zaten ligden düşmüş durumda ama onlar da evlerinde taraftarlarına bir galibiyet armağan ederek belki de sezon noktalamak isteyecekler. Ceyhun Eriş, beklentin nedir? Valerien Ismael burada eksiklere rağmen iyi bir iş çıkartabilir mi İzmir'de?
Şimdi Beşiktaş da iddiasını kaybetti. Yani kupa iddiasını kaybetti bildiğim kadarıyla.
Evet. Öyle.
Artık bütün plan program hem teknik heyet üzerinden hem yönetim üzerinden yeni sezona yapılacaktır. Yani yarın oynanacak maçın evet bir ne olursa olsun iki takım da sezonu galip gelerek bitirmek isteyeceklerdir. Son iki haftaları galip gelsinler. Taraftarları önünde galip gelsinler ya da deplasmanda fark etmez. Prestij ya da oynayan oyuncular yeni sezon için kendilerini bir şekilde Beşiktaş adına konuşuyorum bunu, teknik adama kabul ettirme isteği arzusu olacaktır. Göztepe tarafından programın başında Ankaragücü'nü söyledim. Çok mutlu olduğumu, eski takımım, oynadığım takım bir mazim var. Süper Lig'e gelmesinden çok mutlu oldum. Aynı şekilde de Göztepe'nin de Süper Lig'den düşmüş olmasına üzüldüm. Çünkü Göztepe'de de bir geçmişim var. on sekiz yıl aradan sonra doksan sekiz doksan dokuz sezonunda Süper Lig'e çıkaran kadronun içindeydim. Orası da benim için özel kulüplerden, takımlardan bir tanesidir. Onlar adına da üzüldüm. Umarım en kısa zamanda tekrar üst tarafa gelirler. Çünkü iki İzmir takımının birden düşmüş olması İzmir'i de birazcık buruklaştırıyor.
İzmir futbolu için çok üzücü bir durum
Tabii çok üzücü
Ki de çok güzel
tabii ki.
oluyor.
taraftarı var. Stat çok iyi.
Evet, evet çok iyi bir stat yaptılar. En son gittiğimde gördüm dışarıdan, içine giremedim ama gördüm, muhteşem bir stat var.
Yazık yani.
O yüzden Göztepe adına evet prestij. Aynı şekilde Beşiktaş adına da prestij olacak açıkçası. Bir de yeni sezona işte Valerien Ismael oyuncuları daha iyi görecek. Belki oynatmadığı, şans vermediği birçok oyuncuya da şans verebilir bu maçta. Yeni sezon için o planlamayı, programlamayı, kalacak gidecek hesabını yapabilmek için görmek isteyebilir. İlk geldiğinde iyi bir, bir canlılık getirmişti ama hani hedef e, düşmeye başlayınca doğal olarak oyuncuların o psikolojisine de yansır. Valerien Ismael kenarda ne kadar coşkulu olsa da e, sahanın içine girmedi o coşku belli haftalarda. E, ama En önemlisi Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon yapılanması. Hep aynı şeyleri söylüyoruz ama bu gerçekten önemli. Yani transfer planlaması, işte oynatacağı sistem, e, kulübün ekonomik durumu, yapabileceği transferler içeride. Şimdi en sıkıntılı takımlardan bir tanesiydi transfer anlamında Beşiktaş. En az on üç on dört tane oyuncusuyla mukavele yenilemedi, gidecekler, dönecekler var.
Evet.
E, yani o sıkıntıyı bir an önce çözebilmesi için de şimdiden o hazırlığı çok çabuk ve net bir şekilde Beşiktaş'ın hem teknik ekibin hem yönetimin yapması lazım. O yüzden hani maçın nasıl olacağından ziyade ben biraz da yani Beşiktaş adına gelecekle, sezonla alakalı nasıl bir sonrasında bir plan çizecek onu daha çok merak ediyorum.
Burak Kural.
Tabii şimdi Göztepe ile Beşiktaş arasında da bir ufak bir rekabet var. Özellikle Göztepe tarafında. Ee, onlar da belki taraftarlar da özel hazırlanacaklardı bu karşılaşmaya. Ve onların da bildiğim kadarıyla bu sezonki İzmir'deki son karşılaşmaları olacak.
Evet.
Ee, çok da etkili, iyi bir taraftar olan bir kulüp. Öte tarafa dönecek olursak Beşiktaş'ın aslında yeni sezonda hocanın özellikle görmek istediği oyuncular e, yine kalmışsa aklında onları deneyecektir. Onlardan tekrar bir performans almaya, onların performansını gözlemlemeye bakacaktır diye düşünüyorum. Hemen hemen de farklı farklı isimleri aslında ilk on birde oynattığını dönem dönem gördük. Hamle oyuncusu olarak da hep belli isimleri oynatmadı. Farklı farklı denemeye çalıştı. Çünkü o da artık bir dahaki sezonun planını yapıyor. Kalacak oyuncular, gidecek oyuncular kendi sistemine ne kadar uyuyor. Bir de çok yeni geldi ama o yeni geldiğinde antren, antrenmanda verdiklerini ne kadar geri alabiliyor oyunculardan. Onlara da dikkat edecektir. Ona göre de raporunu sunacaktır. Onun haricinde dediğimiz gibi Göztepe tarafında da çok artık sezonun tabii Ceyhun Eriş de bahsetti. Hem Altay'ın hem Göztepe'nin böyle büyük kulüplerin hem taraftar hem seyircisi hem de İzmir gibi futbol kültürü olan bir şehrin takımlarının küme düşmesi neresinden bakarsanız çok üzüntü verici.
Serhan Türk, Göztepe Beşiktaş maçı nasıl bir senaryoyu bizlere getirebilir? Ne dersin?
Ya İşte bizim e, Ceyhun da söyledi, <clears throat> Burak Hocam da söyledi. Önemli olan bu saatten sonra hani kimin kazanıp kimin kazanmaması değil. Aslında çok realite olan e, özellikler var. Mesela İzmir'de hep İzmir kültürü olan, İzmir'de spor kulübü olan ve İzmir'den niye takım çıkmadığı dediğimiz yerde iki tane takımın çıkıp ondan sonra ta, iki takımın da küme düşmesi. Ya bunu aslında çok ayrı bir şekilde işlemek lazım. Neden buralara kadar gelindi? Yani niye bu e, korunamadı? Niye bu takımlar Süper Lig'de devam edemediler? Bunu irdelemek lazım. Ama diğer tarafa geldiğimizde zaten Beşiktaş'ın hedefi yok, Göztepe'nin hedefi yok.
E, Valerien Ismael'in bence son haftalarda e, kendi takımını oluşturmak istiyor. Önümüzdeki senenin takımını kurmaya çalışıyor. Bu bağlamda genç oyunculara daha fazla önem vermeye başladı. Genç oyuncuları e, takımın içine monte etmeye çalışıyor. Ve yeni bir sistem var. E, yeni sistemini uygulamaya çalışıyor. İşte üçlü defans, arkası önüne beşli, orta saha ve forvet noktası. Sonrasında yeri geldiği zaman sistemi değiştirebiliyor, takımına göre değiştirebiliyor. Bu bağlamda e, hani klişeleşmiş laflar vardı. Bu takım ben yapmadım. Hani özellikle mesela Torrent söylüyor ya, bu takım ben yapmadım. Mesela bu takımı da tabii ki e, Valerien Ismael yapmadı ama elindekinin en iyisini kullanmaya çalışmaya çalışıyor. Bu bağlamda mesela Beşiktaş'ın bu seneki en büyük kayıpları Alex'in, e, Batshuayi'nin ve e, Pjanic'in e, hamle oyuncusu olarak e, ve takım oyuncusu olarak ve takımın yıldızları olarak alınıp hiçbir şekilde fayda göstermemesi. Bunun bir eksikliğini zaten Beşiktaş tüm sezon şeklinde yaşadı. Yaşamaya da devam ediyor. E, eldeki malzemeyi en iyi şekilde kullanmaya çalışan Valerien Ismael var. Ama Valerien Ismael'in teknik direktörlük e, içerisindeki etkisi e, yeri geldiği zaman sorgulayabiliyoruz. Ama coşkusunu e, ve maç heyecanını bunu tartışmıyoruz. Gerçekten güzel maçı yaşıyor ve bunu da futbolculara yaşatabiliyor. Ama saha içine geldiğimiz zaman e, bazen eksik kalabiliyor. Önemli eksikliği de Beşiktaş'ın bu seneki en büyük eksikliği de golcüsünün olmaması ve bunun da sıkıntısını net bir şekilde bu sene yaşadı. Elinde çok iyi bir golcü var ama e, bu golcü de e, Batshuayi atamadıkları, attıklarından daha fazla olan e, futbolcu. O zaman hem futbolcu tartışılır, hem Beşiktaş'ın geleceği tartışılır, hem de hoca ne yapacak diye tartışılır. Bence hoca seneye ne yapacak ben de çok merak ediyorum.
Biraz Batshuayi'ye haksızlık etmiyor muyuz ya? Kaç gol attı Batshuayi bu sezon?
Ama şunu da on dört mü?
Daha iki hafta var.
on dört.
Ha?
on dört.
on dört mü?
Ligde en çok gol atan oyuncu kaç gol attı?
on altı mı?
on beş ya da on altı.
on altı.
Kim attı?
on altı.
Umut Bozok ve Pohjanpalo on altı.
Ama şöyle söyleyeyim, bir şey söyleyeyim mi?
Bak biri, biri, bir iki...
Cornelius, Eyüp El Kaabi on beş.
Yok sen bana sordun ya hani ben de sana bir şey söyleyeyim.
Batshuayi on dört gol atanlar arasında.
Şöyle söyleyeyim sana, e, çok fazla topla buluşan futbolcudan bahsediyoruz.
Tamam.
Çok fazla topla buluşup bu kadar çok az gol atan futbolcudan tartışıyoruz.
Ama bu kötü. Mutlaka da zaten e, Batshuayi'nin geçmiş dönem performanslarına bak. Batshuayi her sezon yirmi gol atan, yirmi beş gol atan bir oyuncu değil zaten. Öyle bir oyuncu portföyü ya da özelliği yok.
Ama ben yüzdeye söyledim Ceyhun. Şimdi hani bu kadar çok topla karşılaşıp bu kadar çok az, işte o yüzden ben haksızlık.
Şu var. Neden dedim haksızlık? Hayır ama şöyle düşün.
Burası Beşiktaş Kulübü. Atamadıklarını da anılırsın.
Yani çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Geçen sezon Beşiktaş e, sezonu şampiyon bitirdiği zaman takım içerisindeki gol dağılımına bir bak.
Aboubakar Larin on dokuz on yedi.
Evet.
Gol dağılımına. Kaç tane oyuncu skora katkı yapmış?
Tamam, benim bildiğim Aboubakar on dokuz, Larin on yedi olması lazım.
Çok fazla. Hayır, hayır, hayır. Hayır, onu demiyorum.
Tam arkasından da tamam.
Kaç tane oyuncu Beşiktaş'ta Beşiktaş'ın gollerine ismini yazdırmış? Çok sayıydı. Geçen sene bunu sürekli de konuşuyorduk. Rahat on dört on beş tane oyuncu var diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Öyle bir şey.
Öyle anımsıyorum ben de.
Öyle bir şeydi. Hani hani öyle bir gol dağılımı vardı ki. Hani Aboubakar kaç gol attı? on dokuz ve en çok gol atan oyuncu Aboubakar.
Hı hı. Tamam.
İki hafta var sezonun bitmesine. Batshuayi şampiyon olan Aboubakar'dan beş gol eksik atmış. Ve puana bak.
Tamam, ben bir şey söyleyeyim mi?
Anladın mı? Hani kıyaslamayı eğer hani Beşiktaş'ın galip gel- geldiği maçlar şey farklı olsaydı şu an Batshuayi
Şimdi ortalamayı bilmiyorum Ceyhun.
Aboubakar'ın on beş golü var. Batshuayi'nin on dört.
şampiyon oldu sezon.
Evet.
Ben yanlış biliyorum.
on dokuz dedi çünkü.
Ben yanlış biliyor olabilirim.
Hani biraz şeyden dolayı takımın performansı da kötü gittiği için, puansal anlamda da sıralamada kötü yerde olduğu için eğer Beşiktaş şu an Fenerbahçe'nin ile Trabzon'un içerisinde olsaydı Batshuayi belki böyle ya bu kadar az gol atmaz diye konuşmuyor olacaktı.
Şunu söylemek istiyorum. Tabii ki
Bu benim kendi bakış açım.
benim bakış açım da şu, e, bu kadar çok topla buluşup, bu kadar çok yüzde yüz pozisyonla bulaşıp az gol atabiliyorsan burada senin gol becerini tartışılır. Ben Batshuayi'nin gol becerisini tartışıyorum. Ki en son maçta da biliyorsun penaltı atamadı. Burada penaltı atmak istedi.
Penaltı kaçar canım.
Yani penaltı kaçar da sonrasında hep mesela ben Batshuayi'yi hep şöyle hatırlayacağım.
Dünya Kupası'nda Roberto Baggio kaçırıyor penaltıyı.
Dikine gitmiyor, kenarlardan geliyor, kenarlardan şut vurmaya çalışıyor ve e, şey yapamıyor. Dikine gitse daha farklı böyle kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Kaleyi direkt karşısına aldığı zaman daha çok skorer olabilir. Ama çok yanlara kaçmaya çalışıyor ve yanlara kaçtığı zaman da pozisyon kaybediyor.
Ben o geçen ben bir Art Futbol programında da kısa bahsettim. Burada çok bahsetmeyeceğim. Ben Batshuayi ile ilgili e, ve herkesin düşündüğünden biraz farklı düşünüyorum. Çünkü çok farklı bir şeyi olan, özellikleri olan oyuncu.
Hı hı.
Ona uygun oyunu oynadığınız zaman hem skora katkısı hem asist özelliği de olacak bir oyuncuydu. Ama Beşiktaş bu sezon içerisinde, sezonun genelinde o oraya uygun oyunu oynamadı.